Şöyle Serpil'e de söyleyeyim, o da gelmesin. Sigara için, kahve için. Bugün benden için çayları kahvesi.
Benim burada durmam gerekiyor mu?
Evet.
Benim bir sürü işim kaldı şimdi.
Abi olabilir. Yasir abimle kalıyor.
Yasin abinin acil işleri yoktu. Benim var ama.
Söyle.
Estağfurullah bir şey olmaz. Yok sen de kalma.
Yok söyle. Benim diyeceğimin daha yüksek sesini söyleyecek zaten sana.
Bana bir tane sade kahve yapsana. Serpil yapmış ama bir şey yapmamış. Sen halletsene.
Tükürmemişim.
İçemedim ya. <clears throat> Bir sıkıntı vardı.
Köpüğü bol olsun demek istiyorum.
Şimdi Hidayet merhaba. Yasin ben.
Merhaba Yasin abi. Yasin abi.
Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Allah şükür. Şimdi ben, Duhan, Şevket, dördümüz kızları da odadan çıkarttık. Şimdi bir şeyler söylendi. Tam olarak detayını ben bilmiyorum. Bir iki günde yoktum.
Kimse bilmiyor detayını şu an.
Heh, şimdi Şevket arkadaşımız da burada. Yanlış bir şey varsa uyaralım. Yoksa da kimseyi tamah altında bırakmayalım. Bu şimdi işin ha, tabii işin uzmanı sensin.
Bir dakika abi, yani şimdi ya
Ben teknik olarak sıfırım. Benim bilgim yok. Bülent de öyle kısmen.
Limon tuzlusu var mı ya?
Konuya girebilir miyim? Arkadaş video çekiyor, haberi yok. Konuşuyorsunuz. Ben söyleyeyim, sonra sıkıntı çıkmasın.
Yo, çekebilir bir şey yok ki.
Yok sıkıntı yok abi.
Ha yok.
Ben yok söyleyeyim, arkadaşın haberi yok o yüzden.
Ha. Yok yok, Hidayet'le alakalı bir durum yok ya.
Söyle ona da söyle. Ona da söyle abi ne var?
Yani şey sen şu an ne işlem yapıyorsun ben bilmiyorum ama.
Ben değil, çeken arkadaş.
Abi şimdi taratacağım. Makinesinde herhangi şey bir yazılım var mı?
Sisteme bir işlem var.
Ona bakacağız.
Şu an bakamıyoruz. Tamam, bakamıyorum şu anda Coşkun.
Ya işte.
Bakamıyorum. Bakacağım, bakınca ben sana yazarım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Şimdi burada kimseyi zan altında bırakmak şey değil abi. Yani sen Yasin abi az buçuk beni tanıyorsun. Şimdi şöyle, ben o gün de söyledim. Bütün oradaki cihazların şeyleri var. IP'leri tarayıcıdaydı. Zaten Bülent abiler falan da orada gözüyle gördü. Hani search edilmemesi gereken IP'ler kayıtlıydı. Ha, bunu orada söyledim ben. Dedim ki yani bu böyle de olabilir ya da bu bir yerden virüs yemiştir. Tamam mı? Bunun bilgisayarının üzerinden bizim sisteme saldırılıyor olabilir. Şimdi bunu bakacağız. Kontrol edeceğiz abi.
Abi search etmek ne demek? Taratmak mı yani İngilizcesi?
Arama, evet.
Arama yapmak doğru mu?
Evet abi.
Peki bu IP adresini nereden aramış? Bir programı mı var bunun? Bilgisayardan yapabileceği bizim bilmediğimiz daha teknik bilgi gerektirilen bir yer mi var?
Var abi. Var abi. Bir programlar var. Programlarla tarıyorsun.
Hı hı.
Programlarla tarıyorsun makineyi. Sistemindeki yani senin internetine bağlı ne kadar makine varsa cep telefonları da dahil, hatta network yazıcın varsa network yazıcın da dahil hepsinin IP numarasını alıyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? IP numarasını aldıktan sonra atıyorum server'ın bir arayüzü var veya işte modemin bir arayüzü var, güvenlik duvarının bir arayüzü var, NAS ünitesinin bir arayüzü var. Bunları IP ile bağlanıp arayüzlerinden işte bu cihazların üzerinde işlem yapabilirsin. Devamında eğer Trojan mesela o IP numarasıyla işlem yapan bilgisayara bir Trojan yedirebilirsen bunun da bir sürü yolu var. Belki de Şevket de öyle bir şey yedi. Bilemeyiz. Şimdi tarattığımızda belli olacak o. Trojan yedin örnek veriyorum. Sen mail üzerinden attım sana ben Trojan'ı. Ben yedim. Ben senin bilgisayarının her şeyini ele geçirebilirim abi.
Hı.
Şevket, bu klasörler ikinci ekranda mı açılıyor? Arkadaş ben
Üçüncü ekranı devre dışı bıraktım ben. Tek ekranda gördüm. Çünkü öbür ekranı boş görüyorsun.
Senin videoyu almandaki amaç ne?
Abi ben bakıyorum sen sonra inkar ediyorlar. Ben öyle demedim, bunu yapmadım, şunu yapmadım diye. Çünkü ben geldiğimde burada açık olan sayfayı söyledim. Hayır, alakası yok dedi arkadaşlar. Hatırlıyorsun değil mi?
Ben senin hangi sayfayı söylediğini hatırlıyorum. İyi hatırlıyorum ama tamam.
Şimdi o aynı sayfayı açacak tekrar. İzle.
Tamam dedi. Yes.
Aşağıdan seni bekliyorlar ama.
Tamam bırakmayalım. Ben onu unuttum, iyi ki söyledin ha.
Bayağı bırakmıyor.
Ben onu alır giderdim.
Elinde çayda dolaşıyorsun, nasıl bırakmıyorlar ya?
Aa, müdürüme bak be. Sakalları beyazlamış. Baksana sen. Ne yapıyorsun bu?
Yazın çek. Kışı geçirir ama iyi ayarlamaz.
Unutuyor be abi. Çok unutma.
Unutmayacağım abi bu sefer. Hatta buradan çıkınca kulağımı deldirteceğim.
Kızlar nerede? Ahret falan nerede?
Çalışmıyorlar.
Bugün sadece bu ekip.
Kanka şu an olay yeri incelemesine müdahalede bulunuyoruz.
Yalçın geldi ben de Sherlock.
O zaman sus Sherlock.
Amcam da burada.
Ha, ruhu mu? Yalçın abi görmedim seni, özür dilerim.
Ben bir gün çay için dedim. Dedim ki bardağın sahibi yoktur herhalde. Doldurdum baktım Yalçın abi ulan dedim bardak benim demenin.
Şapkan nerede? Bunun şapkası nerede? Kimin? Sherlock'un.
Tabii şuradan
Anca bir bekledik. Benim araba akşam üstüne doğru çekmiş. Olmuş gün abi. Nasıl çekmiş? Bu ay maaş yapacak mı sana? Parasızlıktan istemedim ya. Senin yüzünden. Vallahi bir gün bu tahsilat yapmam lazım ya. Allah aşkına para bitsin patron. 14 bin para vermem lazım oğlum. Kafayı yiyeyim lanet olsun onlara.
O zaman o yüzden öyle.
Onun için hani 1 lira bile vermedim kanka. Hiç vermedim hiç. Onları acayip tongaya getirdim. Dur parası peşin vereceğim diye. 3 ay oldular, 1 lira vermedim.
Merve geçmiş şeyi.
Geçti kanka. Geçti de 14 bin lazım. Versene biraz para. 400 çıktı buradan. Kaldı 14 bin. Bir 4 lira ver lan. Veririz oğlum bir dahaki maçta, merak etme, yatmayacağız üzerine. Versene bir 4 lira.
Yaptıklarını say.
Sana hayatta para vermez. Hayatta vermez bak, hayatta.
Ya niye öyle diyorsun ya?
Abi kaç kere istedim, bir kere vermedi. O benden istesin hiç hemen IBAN attı.
Ne zaman bu?
Bak kaç kere.
Tamam. Ne zaman senden istediğinde IBAN attı?
Tamam iste IBAN attım.
Oğlum şu an olay yeri incelemesini dağıtıyorsun.
Hayatta vermem.
Bak adam canlı çekim yapıyor. Bütün ses kayıtlarını çıkıyor.
Ama burası mutfak değil bu arada.
Sherlock getir. Anahtarı bekliyorum.
Sen benim şu an ne yaptığımı biliyor musun? Biliyor musun? Şu an bu ne?
Şu an virüs taraması yapıyor.
Ha, virüs taraması.
Hı hı.
Bize de söyle de ben mesela ne yaptığını anlamadım çünkü.
Malware programıyla.
O yüzden.
Yok, şu an bir virüs taraması yapıyor.
Niye virüs taraması yapıyor
Öyle bir şey.
Detaylı.
peki?
Bilgisayarın
Az önce dedi ya, bilgisayarında virüs mü var da biz bunları gördük.
Ha bilgisayara... Okey tamam.
Biri saldırı mı yaptı onun bilgisayar üzerinden.
Peki geçmişte yapılan işlemleri görebiliyor mu?
Ona
Atıyorum şu cihazdan bu cihaza saldırı yapılmış gibi bir şey çıkar mı ortaya?
şöyle.
onu ben sana söyleyeceğim.
Şimdi Şevket
Şunda da var o. Anlatacağım ben onu sana.
normalde 2000 kaçta dedin?
18'de.
2018'den beri.
Evet.
2018'den beri ben bilgisayarı temizlemiyorum dedi.
Evet format atmıyorum zaten.
Şey, Hidayet Bey.
Atmıyorsa bir şeyin çıkması gerekiyor. Hani
Hidayet Bey.
Tamam duymuyor.
Şu an duymuyorum.
Dur.
Hidayet Bey.
Efendim?
En son ne zaman formatlandığına bakar mısın dedi insan. Ben mouse ellemek istemiyorum da.
Ne yapıldığına?
En son ne zaman formatlandığına bakar mısın bir? Bilgisayarın.
Formatlandığına mı?
Evet.
Onu nereden bilecek?
Abi ben sana söyleyeyim. Kontrol tuşuna bas abi. Önce Windows tuşuna bas.
Bir saniye abi, bir saniye. Format en son ne zaman formatlandığıyla ne alakası var ki bu işin?
Abi ben uzun zamandır format atmıyorum bilgisayarı da onu arkadaşlara söyledim.
Tamam bakacağız şimdi.
Tamam.
Taratalım makineyi.
Hafta sonu kendini ilaçlara vermedin değil mi?
Verdim abi. Uyuyamadım. Cuma'dan beri uyuyorsam anamı siksinler. Yeminle söylüyorum bak.
Burası da sıcak ya. Burası çok iyi.
Üşüyormuş kızlar.
Onlar üşür.
Kapat kendini. Kızlar erken hava alsın biraz kızlar. Ona da yazık.
Hayır, zararlı da yani çok çalışması hava olarak.
Ondan üşüyorlar zaten.
Evet.
Alışmamışlar çünkü sürekli çok sıcağa alışmışlar.
Uzaktan bağlandığın için bu kadar uzun sürüyor. Normalde böyle uzun sürmez.
Tabii etkisi vardır.
İki uzman karşı karşıya böyle.
Hani bir şeyler search edilmiş falan dedin ya, o sayfayı bize göstersene bir.
Ne dedim?
Hani dedin ya IP'ler search edilmiş, şunlar yapılmış. Onları nerede gördünüz arkadaşlara gösterir misin bir?
Tabii tabii göstereyim.
Sana zahmet.
Mesela sizin IP bloğunuz 192 168.
1.1. Bunları seninle beraber aradık. Hatırlıyorsun değil mi? Arayüze bağlanmak için.
Tamam, hatırlıyorum.
Yoksa.
Duhan Bey bak.
Bülent abi ben oraya ne zaman geldim?
Cuma.
Cuma günü geldim.
Cuma cuma.
Cuma mı geldim?
Evet.
Evet.
Yok mu Hidayet?
Biz modemin arayüzüne Bülent Bey'le bağlanmaya çalıştık. Modemleri resetledikten sonra.
Hayır, modem sadece modem değil ki kardeşim.
Sonra
Bülent abi orada senin gözünün önünde girdiğimde bütün IP'leri sen kendi gözünde gördün değil mi?
Heh. Tamam, açtım bir şeyler doğru. Ben sadece hani teknik şeyini bilmiyorum.
He.
İsim şöyle dedin ya, böyle şunlar girmiş, şu yapılmış falan olmuş filan olmuş.
He. Şu anda o IP'lerin hepsi temizlenmiş abi
Yok.
abi IP
geçmiş.
Tamam, ben bir şey diyemiyorum. Ben
klavyeye dokunabilir miyim de?
değil mi?
Dur Şevket ona da bakarız.
Benim kalsın.
Tamam.
Silip silmediğine de bakarız şimdi.
Eyvallah. Heh, Allah razı olsun.
Ben bir şey diyemem.
Şimdi bu senin Gmail hesabın.
Evet.
Tamam.
Activity falan tamam. Oradan bulur.
Geçmişi silmek istediğin zaman böyle.
Evet, bunu silmezsen geçmiş olsun. Yani izlediğim bütün siteler ortaya çıkıyor.
Hiçbir şey temiz edince gitmiyor mu?
Hı. Normalde hesabında kaydediliyor, hesabın açıksa ama.
Açık değilse.
Açık değilse bilmiyorum. Açık değilse kaydediliyor mu bu?
Bunu kapatman lazım. Kapatmazsan telefonda aynı telefonda da girdiğin her şey kaydoluyor.
Tam şey değil mi bu ama hesap açık olacak, doğru mu?
Yani Gmail yani.
Gmail falan.
Google hesabı.
Google hesabı neyse o. Olmazsa kaydetmez.
Açık değilse iyi.
Telefondan da aradığın zaman aynı bilgisayarda kayıtlıysa oraya yansıyor yani.
E tabii aynı maili kullanıyorsan
Tamam, doğru tabii.
Ha.
hangi bilgisayardan hangi yerden işlem yaparsan çıkar yani.
Hayır.
Hesabı o.
Şimdi benim çocukların hepsi bana bağlı. YouTube'a giriyorlar. Ben de giriyorum. Bakıyorum en son aradıklarını görebiliyorum mesela.
Tabii.
Evet. Aynı şey, aynı mantık yani.
Aynen.
İşte oradan kaldırman gerekiyor. Yoksa sadece bu bilgisayardan kaldırmış olursun.
Evet.
Yok yani Şevket'in burada demek istediği anladığım kadarıyla ben şimdi buradan herhangi bir şey
Tamam canım. Efendim abi?
Silsem, tamam ben
Efendim?
girdiğimi varsaysam bile belki buradan girmedim.
anladım.
Belki telefondan girdim diyor.
Ha, fark etmez, yine burada gözükmesi lazım.
Evet.
Yine bu burada gözükmesi lazım. Doğru mu?
Yani.
Görüyor musun Yasin abi? Bak. Şunlar bizim sistemdeki IP'ler.
Tamam tıkla abi. Aç abi. Tıklasana bir.
Peki bunlara mesela hepsine aynı tarihte mi girilmeye çalışılmış ya da
Heh. Abi bak ona da Cuma günü bunlar abi. Bunların hepsini biz Cuma günü yaptık. Sen de yanımdaydın.
Doğru, ben sana girmek demedim ki.
Tarihlerine bak.
İyi de Cuma günü yaptın sen mesela Firewall'un IP'sini nereden biliyorsun Şevket? Bak seni suçlamıyorum.
Markasını yazdık.
Bak
Markasını yazdık abi. Bülent de burada.
Tamam, ben görünüyor bakarım.
ben seni suçlamıyorum. Ben sana diyorum ki belki senin makinana birisi trojan yemişsin diyorum ki şu anda buyur abi, buyur bak bak.
Hayır abi bak. Ben sana...
Bak buradaki trojenleri görüyor musun? Bak.
Tamam.
Tamam bakalım abi hangi sitelerden.
Tamam abi, tamam. Tamam, görüşürüz.
Onların hangi siteden yediğini bilemezsin. Canım benim.
Kaçırdım.
IP'leri açtı.
Bak şimdi nerede?
O gösterdi IP'lerin ne olduğunu. Bu IP'lerle alakalı bizim girdiğimiz IP'ler doğru. Onun haricinde hani Trojan virüs var diyor şu an bir sürü. Onu bilmiyorum. Yani o ondan kaynaklı mıdır, başka bir şey midir?
Yani sizin Şevket abiyle beraber arattığınız IP'ler mi bunlar?
Ekstra şey diyor. Sen diyor hani şeyin IP'sini nereden biliyorsun?
Abi modemin adını
Şu anda
Server'ı
yazmadık mı Allah'ını seversen yapma ya.
ben yapmıyorum. Sana soruyor, sen cevap versene yavrum.
Beraber yazma. Tamam veriyorum işte abi, cevap verdin sen hala şey yapıyorsun ya.
Bana ne yapıyorum ben?
Tamam abi çekiyorum zaten, devam et.
Tamam sen devam et Hidayet.
Ya ne yapıyorum ya?
Sen konuş anlat dinliyoruz biz seni.
Bak abi bunların hepsi trojan.
Hidayet'e arkadaşlar, Hidayet'e sorarsanız, şimdi ben sorunca arkada sanki ben onu suçluyormuşum gibi davranıyor da.
Bir saniye. Tamam bir saniye. Evet Hidayet sendeyiz.
Ya bunlar trojan abi. Bak bunları bir yerden yemiş.
Tamam oyun indirdim geçen gün ondan. Cuma değil ya salı çarşamba falan oyun indirdim.
Sen trojan ne indirdin?
Oyun indirdim. Metin için indirmeye çalıştım burada.
İyi de bu Metin 2 ne abi baksana. Sant virüsü yemişsin ya.
Aç abi. Açsana bir.
Neyini açayım abi?
Ya aç abi gösteriyorsun ya mesela.
Görmüyor musun? Neyini açayım ben bunun? Şurada görmüyor musun ne yazdığını? Nasıl açacağım ben onu? Virüsü nasıl açacağım onu bana bir anlat.
İyi tamam abi. Susun.
Sant virüsü trojan türevidir. Adam bunu yediği zaman adam senin makinana her türlü, bak şurayı okuyun. Açıklamasını okuyun İngilizceniz varsa. Diyor ki network üzerinden diyor bütün her tarafa dağılır diyor. Key kullanmışsın. Ondan sonra bunu temizlemek için de diyor şunları şunları yapman lazım diyor. Administratör modunda açıklıyor. Bunları yapman lazım diyor. Yani ben burada sana bunu nasıl açıkta göstereyim?
Tamam anladım. Kusura bakma özür dilerim. Devam edelim abi.
Şimdi IP'lerle alakalı şey mevzu belli oldu herhalde.
Ne oldu?
IP'lerle alakalı. Yani IP'ler var aranmış ama bizim Şevket'le aradığımız IP'ler doğru mu?
Evet.
Tamam.
Hangisi?
Firewall'un IP'sini de modemin markasını yazıp
Abicim sen Firewall'un bak şimdi burada senin benim burada gördüğüm, cuma günü gördüğüm bütün IP'ler buradan silinmiş.
tamam yeter.
Tamam mı? Bak
Ben onu tabii bir şey diyemem.
Bir saniye.
buradan geçmişten o IP'lerin geçmişi silinmiş. Buraya tıkladığın zaman direkt bak mesela Firewall'unki çıkıyor. Senin Firewall'la ne işin var?
Abi söylesene şimdi abi. Firewall'la bağlanmadık mı beraber?
İyi de abicim sen Firewall'un IP'sini nereden biliyorsun?
Aç abi. Firewall dediğin olay şu mu abi? Bir mouse'a dokunacağım bir saniye. Firewall dediğin olay şu mu? Bu mu? Ha, ne diyorsun değil mi? Bu olay mı?
Evet.
Heh.
Şöyle ben sana şöyle söyleyeyim Hidayet. Normalde biz modemin arayüzünü açmaya çalışırken
Bu zaten bizim ekrana geldi.
ben söyleyeyim mi istersen?
Heh, söyle abi.
Ondan sonra sen bildiğini konuş. Biz modem arayüzünü açmaya açamadık ya.
Heh.
Biz modem arayüzünü girdiğimiz zaman normal modemin arayüzü gelmiyordu da bunun arayüzü geliyordu. Hatta sonra seni aradık, hatırla.
Tamam, ben de onu anlatıyorum işte. Bak şimdi.
Şey dedik, böyle böyle bir şey var.
Ben de anlatayım abi.
Sen sonra direkt bağla falan dedin ya, çıkardık söktük taktık kabloları karıştı birbirine.
Bak şimdi ben de anlatayım. Ben de anlatayım.
Ha, tamam ben bildiğimi söylüyorum.
Şimdi bak.
Şimdi o arkadaş ben firewall'u böyle buldum diyor.
Bak. Sonunda
Doğru söylüyor. Ama sen bildiğini anlat.
abi bir anlatabilir miyim?
Tamam.
Şimdi sonunda 8501 var, görüyor musun?
Tamam. Doğru hatırlıyorum ben bunu.
Bu bunun port numarasıdır. Bak bu bunun port numarasıdır.
Tam port numarası dedin ya.
Tamam bir dakika yavrum, bir şey diyor adam.
Bak şimdi. 192 168 11 yazdığında senin modemine gider.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Örnek veriyorum. Veya 192 192 168 1 150 yazdığında senin serverına gider.
Tamam. Ha, search etme dediğin mevzu bu mu?
Bak, bak görüyor musun? Serverına gitti.
Tamam. Ben sana hemen bir şey söyleyeyim burada.
Şimdi yok. Bak.
O ben seni anladım.
Anlatayım ben. Konuşmamı bitireyim.
Şöyle ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. 8501 vardı ya en son.
Evet.
Şimdi biz bunu yazarken 111 normalde biz 111 yazıyorduk ama o sonuna 8501'i kendisi otomatik ekliyordu.
Ben işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha tamam, ona ben bir şey demiyorum. Onu eklediğini ben gördüm.
Eğer daha önce search edilmese,
Kendi o hatta sen de biliyorsun, doğru mu?
Evet.
O otomatik kendi
Silemedi ya.
eğer daha önce abi anlatabilir miyim?
ekliyordu. Ha şunu demek istiyor.
Anlatıyor.
Evet.
Daha önce bu search edilmese bu 85 bin 0 85 bin 01 portu çıkmaz.
Ha, o ayrı. Ona bir şey diyemem.
Tamam, bu bilgisayardan deneyelim, çıkıyor mu? Çok basit bir örnek.
Evet.
Doğru.
Evet.
Başka bilgisayardan yapalım mı bir?
Google'a girelim buradan.
Yapın abi.
Tamam.
Söyle abi Google'a, ben yazıyorum. Rakamları söyle.
192 ben söyleyeyim.
Evet.
192 nokta 100 ne çıkıyor?
Abi burada da çıkıyor abi. 8501 sonra burada da çıkıyor.
Bu bilgisayardan da çıkıyor diyor.
Al.
Hangisinden abi?
192 168 1.1 8501 TP'yi çıkıyor.
Burada Nafiye'nin bilgisayarı var.
Nafiye'nin bilgisayarı.
Buradan da
Al.